E T S iki Gerçek Hayat serisinin yeni bölümünden selam arkadaşlar. Bugün bir önceki bölümde hatırladığınız gibi Renault Clio bir aracımız vardı. O arıza yaptı, şu anda sanayide. Şu anda ben de otobüs durağında bekliyorum. Yeni bir araç alacağım, tır alacağım daha doğrusu. Onun için şu an araç sahibini bekliyorum. Beni kendi aracıyla alıp e, tırın yanına götürecek. Ondan sonra pazarlığımızı vesaire yapacağız. Hazır e, adamın da arkasında yükü olduğu için onu da bırakmış olacağız. Oradan da biraz böyle bir fiyat kıracak bizden. Hem işini göreceğiz hem de aracımızı satın alacağız. Scania bir tır alacağım. Plakasını vesaire değiştireceğim. Ondan sonra işte bölümü sonlandıracağız. Şimdi ise araç sahibini bekleyelim. Gelsin bizi alsın. Ardından aracımızın pazarlığını yapmış oluruz. Aracımıza geldik şimdi. Pick-up araç da aldı bizi arkadaş. Şimdi şuradan şöyle bir inelim aracımızdan. Şöyle bir araçla geldik zaten hızlıca. Bir tatil köyünde yaşıyormuş zaten kendisi. Aracımızın az önce pazarlığını vesaire yaptık. Kendisi arabadaydı. Bir yere kadar gitti zaten. Kapısını ben kapattım şu anda. Yavaştan şöyle geçelim. Tırımız Scania tır bu şekilde. Buralar da tatil köyü güzelmiş bayağı. Deniz meniz falan var. Güzel. Bir ara buraya uğrarız. Tatilimizi yaparız. E, hemen tırımıza geçelim. Konuyu fazla dağıtmadan. Scania tırımız V sekiz aynı şekilde. Dorsemiz marka vesaire yok. Herhangi bir şirkette çalışmıyoruz. Bu şekilde. Şöyle etrafında bir dolaşalım. Burası dar. Şu alandan girelim. Şöyle gösterelim. Her şey stok araçta. Herhangi bir eklenti vesaire yok. Arka plaka yabancı. Bunların hepsi değişecek tabii ki de. Şöyle yavaştan tırımıza geçelim. Biraz tırımızı inceleyelim. Sıkıntısı vesaire var mı? Boyasında vesaire sıkıntı yok. Neredeyse sıfır kilometre bir araç. Herhangi bir sorunu vesaire yok. Şöyle aracımıza binelim. İçini vesaire gösterelim şöyle. Gayet güzel. Herhangi bir sıkıntısı yok. Zaten bize teslim etmeden önce aracı tamamen temizlemiş. E, pastacılar vesaire de yapmış aracı. Güzel, güzel araba. Şu şekilde. Şimdi yavaştan şöyle kontağımıza basalım. Aracı boşalalım şöyle. Şimdi hazır arkada yük var. Burası, burası tatil köyü olduğu için biraz daha ücra köşede. Aracımızın arkasında şu anda gıda malzemeleri vesaire var. Onları teslim edip ondan sonrasında duruma göre bakacağız artık. İşte aracımızı tamir mi yaparız, herhangi bir eksikleri vesaire var mı onlara bakarız. Zaten plaka vesaire değişecekti. Onları halledeceğiz. Şimdi yavaştan çıkalım yolumuza. Bu şekilde devam edelim. Dorsaya arızası yedik. Umarım bir sıkıntı yoktur. Varış noktasında bakarız bir sıkıntı var mı yok mu diye. Yavaş yavaş şöyle çıkalım. Araç gayet güzel. Neredeyse sıfır ayarında. Herhangi bir sıkıntısı vesaire yok şu anlık. Böyle bir izlenim almadım. Buralar da güzel yerlermiş. Tatil köyü vesaire. Bir ara buraya gelir, izinli günümüzde tatilimizi yaparız. Hep çalış çalış bir yere kadar. Böyle sağa doğru sinyalimizi verelim. Ayna kontrolü.
Bu arada arkadaşlar videolar nasıl? Beğeniyor musunuz? Hani konsept bu şekilde devam mı yoksa, e, kanalımda, bu arada arabayı <laughs> stop ettirdim. Kanalımda sessiz videolar vesaire de var. Bu şekilde sesli videolar da var. Hani elimden geldiğince bildiğim kadarıyla güzel bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Umarım sizin için keyifli oluyordur. Bilmiyorum, e, geri dönüşler ne şekilde olur, ne olur. Kanal daha yeni haliyle çok bir vesaire yok. Üstüne kata kata artık yavaş yavaş yapmaya çalışıyorum. E, durum bu şekilde. Herhangi bir öneriniz vesaire olursa bu benim için çok iyi bir hani geri dönüş olacak. Şu şekilde devam edelim. Her geçen gün, e, feedback olarak hani sizden gelen yorumlar neticesinde bir şekilde bir şeyler yapacağım. Burası da Yunanistan'ın Sakız Adası. Hani, e, yeri soranlar olursa hiç yorumlara vesaire açıklamaya bakmasına hiç gerek yok. Yunanistan'ın Sakız Adası olarak geçiyor. Tabii bunun için Greece yani D L C'ye sahip olmanız gerekiyor bu arada. Ardından zaten otomatikman oyun modları indiriyor D L C'yi. Sonrasında zaten kullanmaya başlıyorsunuz. Herhangi bir, e, ekstra bir şeye, mod klasörüne bir şey atmanıza gerek kalmıyor. Zaten, e, yanlış değilsem altı veya da yedi tane mod var. Harita modu. D L C'si daha doğrusu oyunda. Bunları satın aldığınızda yani birçok modu almanıza gerek yok. Gerek kalmıyor yani. Ekstra olarak, e, kullandığım modları vesaire söyleyeyim, anlatayım size. Furkan altmış dört diye bir mod var. Bu, e, süspansiyon modu olarak geçiyor. Araba fizik modu vesaire. Şu anda bu arabanın bu şekilde yaylanması vesaire, e, o mod sayesinde. Normalde bu kadar, e, oyunun gerçek şeyinde, yani gerçek ayarlarında, stok ayarlarında bu şekilde böyle yaylanma, yani gerçekçi bir fizik sunmuyor. E, grafik modu harici başka ne var? Onu söyleyeyim ben size. dört K modu var. E, onu da aynı şekilde Steam'den vesaire indirebiliyorsunuz. Onu da zaten açık. Gerçi bunların hepsini açıklamayı ben atarım. E, öncesinde ben size açıklamasını yapayım. Oba. Araba mı var önünüzde ya? Dayı bir de Mercedes ha.
Kör nokta göremiyoruz ki. Burada var ama neyse. Nerede kalmıştık? En son e, fizik modu. Heh, sıra şeyde dört K modunu söylemiştim. O da hani bir nebze de olsa sisteminiz güzelse, ben şu an üç bin altmış kullanıyorum. Hani iyi denecek bir sistem. Öyle söyleyeyim. Kaldırıyor. Şu an altmış F P S sabit oynuyorum. Zaten fazlasına da gerek yok. Ee, umarım sizin için de keyifli bir görüntü oluyordur. Kasma donma olmuyordur. Geçeyim mi dayı? Dur. Bana müsaade et. Bana müsaade edin. Yine devirdim de. Ceza yemek. Ondan sonra grafik modundan bahsettik. dört K. Ayrıca trafik. E, oyunun kendi orijinal trafiği, yani stok trafiği bu şekilde yoğun değil. Ekstradan tabii modun ismini unuttum gerçi de onu açıklamada yine aynı şekilde linkini bırakırım. Sadece modu kuruyorsunuz, mod klasörünü atıyorsunuz veyahut da e, Steam'in atölyesinden abone oluyorsunuz. İkisinden birisi zaten ben onu atacağım açıklamaya. İkisinden birisine basıyorsunuz, yapıyorsunuz. Ardından trafik zaten otomatikman geliyor. Herhangi bir ekstra ayar yapmanıza gerek yok. Ha, dersiniz ki ben daha çok yoğun bir trafik istiyorum, sistemim de iyi, bunu kaldırabilir diye. O zaman gerekli kodlar vesaire var. Konsol kodunu vesaire açıyorsunuz. Ona göre zaten trafik yoğunluğu artıyor. Ayrıca markalar, mesela şöyle göstereyim hızlıca. Şu benzin istasyonu markası, ne bileyim reklam tabelaları. Bunun için ayrıca bir mod var. Ee, bu modu da mesela indirebilirsiniz. Oyunu bayağı bir gerçekçi hale getiriyor. Kısacası yani oyunu gerçekçi halde oynamak istiyorsanız, hani gerçek hayat simülasyon gibi takılmak istiyorsanız, yavaş yavaş chill chill takılmak istiyorsanız, e, tamamen gerekli olan modlardan birkaç tanesi, öyle söyleyeyim. Hala hazırda ben zaten daha hepsini indirmiş de değilim. Ee, aslında birçok saymış olduğum modlar da olacak sonraki bölümlerde. Ama işte onları da tek tek sayacağız bakalım. Yapacağız yani daha doğrusu. Şu anda hepsi tam kurulmuş vaziyette değil. Örnek olarak mesela şey modu var. Geçenlerde yapmaya çalıştım ancak yapamadım. Çok fazla uğraşamadım, düşemedim üstüne. E, yakıt işte, simülasyon vesaire. Ne bileyim kargo yüklerken araca, e, dorsesine yük yüklerken simülasyon vesaire, anim, animasyonları vesaire var. Onlardan koyabiliyorsunuz. Daha doğrusu e, mod var o şekilde. Bu şekilde türlü türlü modlar var. Bu arada yükümüzü getirdik. E, bayağı bir dar sokak burası da, şu ayna kontrolümüzü yapalım da sağ sol sürtmeyelim.
Sağa sol. Daptaracık sokaklar. Karşımızdaki şirkete bırakacağız. Bu arada bu görmüş olduğunuz şirket de aslında gerçekte var. Yani reel bir isim bu arada bunların hepsi. Bu şekilde tabela modları var yani. Modu var daha doğrusu. Bir sefer mod klasörünü atıyorsunuz. Tüm markaların orijinallerini koyuyor. Şuradan hemen diğer tır dosyasının yanına koyalım aracımızı. Geniş bir viraj alalım. Az önce görmüş olduğunuz ufak tefek kasmalar, e, yani haritayı yeni indirdiği için anlık. Ondan ötürü biraz e, ufak tefek de olsa kasmalar oluyor bu arada. Şöyle bir kafamızı camdan çıkartalım. Yükümüzü hemen şu köşeye bırakalım, zaten gelir alırlar. Yavaş yavaş. Böyle kafi. Çok da gitmeye gerek yok. Kapağımızı kapatalım hemen. Tamamdır. Şimdi aracımızdan inelim. Bir aracımızdan uzaklaşalım. Aracımızın şu anda eksiği e, arka dorse pla-, e, plakası değişecek. Şu gene otuz dört Y H plaka olacak öndeki gibi. Belki şuralara bir kırmızı detay vesaire koyarım veyahut da mavi. E, yorumlarda zaten siz belirtirsiniz. Jantları siyah yapmayı düşünüyorum çünkü araç beyaz olduğu için uyumlu olacağını düşünüyorum. Veyahut da farklı bir renk. Ya da mavi tonlarına gidebilirim. Dorseyi maviye boyayabilirim. Araç artık tamamen bizim. Kafamıza göre tasarlayabiliriz. Şöyle aracımızın üstüne doğru çıkalım. Üst tarafına havalı korna vesaire koyabiliriz. Cam tavanımız var ha- hazır zaten. Şuralara bir, bir detay, detay vesaire yaparız. Zaten soğuk hava depo dorsemiz var. Bunlarla artık belli başlı restoranlara yük taşıyacağız. Bugünlük bölüm bu kadardı arkadaşlar. Yani biraz da aslında kanalı tanıtma babında bir şeyler oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ve videoyu da beğen, beğenip ya yorum yapmayı, abone olmayı da unutmayın. Bu şekildeydi. Yorumlarınız benim için inanılmaz önemli. Ne kadar geri dönüş olursa, ne kadar beğeni, ne kadar yorum, ne kadar abone vesaire olursa, ki zaten abone sayım şu anda oran olarak çok düşük. Bunların hepsi gerçekleşirse önümüzdeki günlerde yani güzel fikirlerim var. Sizlerin de fikirleri olduğu sürece bunları da ben göz önünde bulunduraraktan içerisine katacağım. Bu şekilde. Son olarak da beğenip abone olmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.